Cumhuriyet Halk Partisi NATO Asamblesi'nde İsrail'e fedailik yapıyor. O seksen yedi maddelik rapor Amerika ve İsrail'in İran'a saldırısına gerekçeler sunuyor. Bütün emperyalist Batı'nın İran'ı sıkıştırmaya çalıştığı, parçalamaya çalıştığı, bölmeye çalıştığı, rejimini devirmeye çalıştığı sözüm ona bu ortamda NATO'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin de marifetiyle İran düşmanı bir rapor hazırlanıyor. Burada İran merkezi bir tehdit haline getiriliyor. E tabi bu yeni değil. Sayın Özgür Özel'in Saraçhane mitingleri başladığındaki açıklamalarını hatırlayalım. Biz NATO ile bütünleşmek istiyoruz. NATO'dan bizi koparmaya çalışanlar var. Asla orada değiliz diyordu. İngiltere'nin çıkarlarının Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında olacağını sürekli diyelim beyan ediyor Amerika'nın çıkarlarının. E sakın ha diyor, Şangay İşbirliği Örgütü Asya, Doğu ülkeleri falan değil. Oralarda işte otokrasi var, e, zulümler var, diktatörlükler var falan filan. Bizim yerimiz Avrupa Birliği'dir, Avrupa'dır, Batı'dır diye her fırsatta bunları ifade ediyor. Ekrem İmamoğlu'nun beyanatlarını ve pratiğini görüyoruz. Yani en son birkaç gün evvel The Guardian'da da e, eksen kaymasına geçit yok, Türkiye Batı'ya bağımlı kalmalı diye bir yazı yazdı. Hatta bir de hararetle övdü o Nobel ödülü verilen e, Venezuela'nın egemenliğine göz diken o Amerikan kuklası şahsı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten kimliği bu, programı bu. Ama tabii bu sadece İran düşmanı bir rapor değil, bu aynı zamanda e, Türkiye düşmanı bir rapor. Çünkü siz İran'ı sıkıştırdığınız zaman, İran'a yönelik kuşatmaya katıldığınız zaman, İran'a karşı İsrail'le kol kola, Amerika ile kol kola girdiğiniz zaman hedefinizde Türkiye var. Çünkü İran'ın güvenliği Türkiye'nin güvenliğidir.